Selamünaleyküm.
Oo Murat Bey, aleykümselam, hoş geldin.
Serkan abi, nasılsın?
İyiyim, asıl sen nasılsın?
Şükürler olsun Serkan abi.
Keyifler nasıl?
Keyifler iyi. Yani Allah
Cepler niye kabarık? Param var o, ne var o ceplerde?
Ne parası Serkan abi? Paranın değeri mi kaldı?
O ne öyle?
Bir milim film ağrı kesici ilaç.
İlaç.
Ondan sonra Kemal Sunal'ın boynuna taktığı zil.
<laughs>
Ondan sonra kireçleme, diz kapak ağrıları, romatizma.
E sen perte çıkmışsın zaten.
Ya ben perte çıktım da plakam yok.
He. Üstüne ne oldu öyle?
Ya sabah adamın biri aradı. Sabah kahvaltısı yapıyordum.
He.